Evet, Forza 250 sis farı için karanlık bir bölgedeyiz. Şu şekilde. Odaklama güzel. Yani ağaçların belli bir kısmının üstünü göstermiyor. Yani bu odakladığın işareti. Çok güzel. Marin tuş. Evet, kapattım. Bu da motorun standart farı. Bu sis farı. Aynı zamanda selektör de yapılabilir. Şimşek etkili dedikleri şey. 6000 lümen her biri. Sis farlarımızın. Abi bir selektör yapar mısın? Sabit tut. Kapat. Formula 1 tarzı stop çakar modülü. Bir frene basar mısın abi? Evet, sabitlendi. Bırak. Tekrar eskisine dönüyor. Bırak. Evet.